Kocaeli Üniversitesi Profesör Doktor Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde Doktora Öğrencileri Buluşması ve Grup Başarı Ödülleri Töreni düzenlendi. Programın açılış konuşmasını Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk yaptı.
Üniversitemize yakışacağından emin olduğumuz e, YÖKAK kalite ve akreditasyon süreçlerinde başarılı olmak. Bu bağlamda son bir yılda kalite koordinatörlüğümüz başta olmak üzere diğer koordinatörlüklerimiz, daire başkanlıklarımız, topyekün bütün birimlerimiz emek yoğun bir çalışma yaptılar. Bizi hedefe hazırladılar. Hepinizi e, bu gayreti gösteren tüm arkadaşlarımızı e, kutluyorum. Başarılı olacağımıza inanıyorum.
Açılış konuşmasının ardından doktora öğrencileri ve akademisyenler ile toplu fotoğraf çekimi yapıldı. Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk tören arasında gerçekleştirilen kokteylde doktora öğrencileriyle görüştü. Programda üniversitemizin YÖKAK akreditasyon çalışmaları ve araştırma üniversitesi olma yolundaki hedeflerine sunmuş oldukları katkılarından dolayı akademik ve idari personellere grup başarı ödülü takdim edildi.
Doçent Doktor Bahadır Geniş, Doktor Ömer Faruk Çelik.
Program ödül töreninin ardından fotoğraf çekimiyle sona erdi.